Sırrım evvel zamandan beri kaçmış gözümün feri. Seri yalanlara inanmış bir ben, hayır olamaz bir kez daha sen. Kayıp kentin ışıklarında sönen bir sigara daha. Soğumuş tüm vücudum, sensiz geçemez ki yudum. Numara elim varmıyor aramaya, titremiş ruhum, ellerimde gururum. Vanili diyordum ya sana, özelimdin. İntihar aç kalan bedenim, planlarda beynim, ölümün nefesi ellerimde. Ben öz her yemekteydim, her sigarada ve dakikalarda seni tattım. Allah'ımla arama soktum, dualarıma kattım. Adın her zikredişinde titrerdi yüreğim, üşüyor bak yine bedenim. Yazdığım mektubu unutamadım, hala saklı bir planın, hala içimde matemin. Her yanımda ağrılar ağırlaşıyor hareketlerim. Kalem düşü düşüyor göz kapaklarım gibi, artık durdurulamaz bir durumda akıyor son kez kanarım. Belki birkaç dakika daha ve sonra derin uykuya dalış. Ebedi mutluluk ve özgürlük, evet affet Tanrım olmadı. Beni ben değil senin kulun öldürdü. Beni de affet, senden çok sevdim. Bağışla kestiğim için kollarımı, attığım adımlar bile hesap soruyordu. Zaten herkes üstüme gelirken hiç bitmedi bitmez dengem bozuk, kendimi kaybetmiş gibiydim. Bütün yaptıklarına rağmen ben senindim. Benim olmamış biri için ağlayan sefildim.